Arkadaşlar merhaba. Yine bugün para konuşacağız. <laughs> LinkedIn'deki 150 bin dolarlık maaşlar esah mı, gerçek mi abi tarzında genç arkadaşların soruları oluyor. Bu podcast'te biraz paraya yine farklı bakmaya çalışacağız. Steve Jobs'ın bu Stay Hungry, Stay Foolish felsefesi üzerine biraz bugün aslında konuşmak istiyorum. Türkçesiyle aç kal, budala kal felsefesi. Kendi çevirim şu şekilde: eğer sen fakirsen, paran yoksa bu senin sorunun, senin problemin. Biraz açmaya çalışacağım. Şimdi önce soruya cevap verelim. 150 bin dolarlık pozisyonlar gerçek mi? Evet gerçek. Yani global bir enflasyonu da kattığımızda bugün 170-180 K'ya kadar bu meblağlar çıkabiliyor. Bilmeyen arkadaşlar için K 1000 demek. Yani 200 bin dolara kadar biz bunları bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar brüt rakamlardır. Net rakam işte bulunduğunuz eyalete, bölgeye göre değişebilir. Evliyseniz, bekarsanız, çocuk sayısına vesaire göre de take home dediğimiz net meblağ değişiyor. Bulunduğunuz bölge çok önemli bu maaşın kıstasında. Çünkü şirketler bu maaş skalalarını şehirlere göre bile yapabiliyor. Yani ofise gitmeniz gereken bir durum varsa mesela New York'ta ya da Texas'ta aynı işi de yapsanız maaş skalasında ciddi farklar olabiliyor. Çünkü bugün New York'ta 3 kişilik bir aile ya da 3 çocuklu bir aile diyeyim, merkezde ev tutsa 6.000 dolar, 7.000 dolar gibi fiyatlardan başlayan kiralar var. Haliyle yaşam mücadelesi farklı haller alabiliyor. İşte Google'da çalışıp karavanda yaşayan insanlar biliyoruz kiralar sebebiyle öyle böyle. Bu podcast'in aslında özünde size vereceğim mesaj şu olacak. Yazılımcı adamın para düşünmesine gerek yok arkadaşlar. Yani bu biraz iddialı bir söz gibi durabilir. Geçen günkü üniversite etkinliğinde de benzer bir konuyu konuşmuştuk. Yazılımcı adamın para konusunda kafasını yormasına gerek yok. Standart bir yazılımcıysan hayatını normal bir şekilde idame ettirirsin. Hiç kimseye muhtaç olmazsın. İhtiyaçlarını görürsün. Dünyanın neresinde olursa ol. Eğer işine biraz fazla fokuslanırsan güzel hayatlar, daha farklı hayatlar yaşarsın. Ürettiğin kadar da bu işin ucu uzar gider. Yani milyon dolarlara, hatta milyar dolarlara kadar bu işi götürebilirsin. Biz özellikle Türkiye gibi gariban ülkelerde paraya biraz farklı bakıyoruz. Ama gelişmiş ülkelerde para daha da farklı görünüyor. Haliyle ben genç arkadaşlarıma şunu diyorum. Yani o pozisyon 150K veriyormuş, o bunu veriyormuş, o bunlarla hiç kafanızı yormayın. Sadece üretime, insan için üretmeye odaklanın.
Birkaç podcast'te benzer mesajlar vermiştim. Burada bunlara ilave birkaç söyleyeceğim konu var. Şimdi sen iyi bir ninja yazılımcıysan, diyelim evden çalışıyorsun, çok iyi para yine yaparsın. 150 bin dolar yap yıllık, üzerine şirket sana işte şeyler versin, stock option'larla yüzdeler versin, öyle yapsın böyle yapsın. Parayla sorunun yok. Bununla beraber, tamam mı? Ben hep genç arkadaşlara şunu söylüyorum. Farklı bir hayat yaşamak istiyorsan risk almak zorundasın. Bu riskle işte girişimcilikte oluyor. Ve bu alacağın risk aslında öyle çok ahım şahım risklerde değil. Önünde bir laptop, bir internet bağlantısı, biraz fikir, birazcık cesaret ve insanlarla etkileşim. Bu aslında bu kadar basit. Bu peti böyle güzel döndürebilen insanlar bu döngüleri bir şekilde çok paralar kazanabiliyor. İzmir'den DevBiz adında bir firma çıktı mesela. Google'a yazın DevBiz İzmir şeklinde. İki tane 9 Eylül bilgisayar mühendisi arkadaş 7-8 kişilik bir şirkette bir ürün çıkardı. Bu ürünü Microsoft'a satabildi adamlar. Ve bu ürün, bu firma satın alındıktan sonra adamlar Amerika'ya yerleşti komple. Düşünebiliyor musun? İzmir'den yapıyor adam bunu. İstanbul değil, Ankara değil, İzmir'den yapıyor. Ve global bir çözüm. İşte bütün mesele o çözümü üretebilmek. Tamam mı? Yani o açıkları kovalayabilmek ve bunu implemente edebilmek için de hiçbir şeye ihtiyacın yok. Laptop ve internet bağlantısından başka. Bir kimya mühendisi gibi laboratuvara ihtiyacın yok. Bir moleküler biyolog gibi çılgın mikroskoplara ihtiyacın yok. Bir dünya çapında işte beyin cerrahı gibi işte ameliyathaneye, laboratuvara bilmem neye ihtiyacın yok. Bir laptop, düşünce ve internet bağlantısı. Yine insan, o insan. Bunları bir şekilde harmanlayabildiğin zaman para senin peşinden zaten gelecek. Bakıyorsunuz bugün Apple üretiyor abi iPhone 14'ü. Gecenin 12'sinde insanlar kuyruğa giriyor. Sen öyle bir çözüm üretirsen senin müşteri de gelir kuyruğa girer. Bu illa telefon üretip trilyon dolarlık bir şirket olman gerekmiyor. Apple'ın binde biri ol, milyar dolarlık şirket ol. Çok kulağa basit geliyor ama aslında çok da kompleks işler değil. Sadece o işte yıkılmayan adam olmayı becermekten geçiyor ve biraz da cesaret. İnsanlar işsizlikten yakınıyor, değil mi? TEM otoyolunda trafik sıkıştığı zaman muz satan insanlar görürsünüz. Ve bu insanlar para yapıyor. İşte o Steve Jobs'ın Stay Hungry, Stay Foolish'teki adam bu.
Bu adamlar hungry kalmamak için foolishly'yi kenara koyuyorlar yani. Kafayı çalıştırıyor. Sen o TEM'deki muz satabilme felsefesini bir şekilde yazılım dünyasına adapte ettiğin zaman zaten işte para senin peşinden gelecek. O Mercedes'e bineceksin bir şekilde. Mercedes'e binmek için illa fabrikatör Hulki Bey'in şımarık oğlu Tamer ya da işte üçkağıtçı müteahhit bilmem ne Bey'in hızlı oğlu Berksan Can olmana gerek yok. Helal kazanarak da güzel hayatlar yaşayabilirsin. Mercedes'e binebilirsin. Aman o vergi o kadar yüksekmiş, aman o öyleymiş, bu böyleymiş. Size çok absürt gelebilir ama bunlar küçük hesaplar arkadaşlar. 100 milyon dolarlık bir şirketin olsa Türkiye'de gayet mümkün bir şekilde yapabilirsin. İşte bilmem neyin ÖTV'sini, osunu busunu hesaplamazsın. Tamam mı? Yani o üretme felsefesine bir şekilde girebilsen dünyanın neresinde olursan ol, o parayı yaparsın, o arabaya binersin, o villada oturursun, o tekneyi alırsın. Tamam mı? Ben bu arada <laughs> işte vergileri savunmuyorum. O ayrı bir şey konusu. Ben sadece vermek istediğim mesaj şu. Ürettikten sonra, insanlara dokunabildikten sonra para senin peşinden gelecek. Küçük hesaplar yapmayacaksın arkadaşım. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.